Geçmiş olsun Başkan Erhan Kılıç. Evet, pazartesi akşamı on üç Kasım pazartesi akşamı evinde, bahçesinde tadilatı devam etmekte olan müştemilatın kontrolünü yaparken koruyucu zemin plakanın yerinden oynaması nedeniyle merdiven boşluğuna düşmüştü başkan. Talihsiz bir ufak bir kaza geçirmişti. İki bacağı da kırılmıştı başkanın. Ameliyata alındı. E, doktorlar gerekli müdahaleyi yaptı. Sevindirici haber geldi. Efendim başkan e, taburcu oluyor ve e, yeniden görevinin başında. Bunu da buradan haber vermiş olalım. Şimdi talihsiz bir kaza tabii ki İzmir'in en büyük ilçesinin küçük de olsa belediye başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi'nden seçilen belediye başkanı Erhan Kılıç. Ufak bir kaza geçirdi evinde biliyorsunuz ve pazartesi akşamı efendim. Ee, ayağı kırıldı başkanın. Başkan pazartesi günü hastanede. Dün çarşamba günü ben ziyaret ettim kendisini. Geçmiş olsun dileklerimi sundum. Dikkatimi çeken bir şeyden bahsedeceğim şimdi sizlere. Yorumu da sizlere bırakıyorum. Tunç Soyer nerede? Şaka gibi gelecek ama size. Kendi partisinin, kendi ilinin belediye başkanı. Partiyi falan bırakın, bu insani bir durum. Kendi ilinin belediye başkanı, ilçesinin belediye başkanı. Ufak bir kaza geçiriyor, ayağı kırılıyor, bir sağlık problemi yaşıyor hastanede. Tunç Soyer hastaneye gitmemiş bile, biliyor musunuz? Mesaj bile çekmemiş. Sosyal medyasına baktım. Arkadaşlar bir daha kontrol etsinler, rejiye söyleyeyim. Dün itibariyle, dün akşam itibariyle bakmıştım. Öğleden sonra itibariyle bakmıştım. Acaba hani gelmedi de mesaj mı çekti, başkan yurt dışında mı, nerede vesaire. Hiçbir mazeret kabul etmeksizin bu insani durumunda Büyükşehir Belediye Başkanı hastaneye gitmemiş bile, biliyor musunuz? Bir geçmiş olsun ziyareti. Nerede İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı? İşte biz geçtiğimiz yayınlarda siz bir türlü İzmir'in ağabeyi olamadınız demiştik ya. Onun en somut örneklerinden birini yaşıyoruz. Hangi mazeretiniz vardı ki hastaneye gitmediniz? İnsan kendi belediye başkanı sağlık problemi yaşarken ve hastanedeyken ziyaretine gitmez mi? Ben buna hiçbir şekilde anlam veremiyorum. İşte bu yüzden dolayı siz İzmir'in ağabeyi olamazsınız Sayın Başkan. Şimdi tabii e, biz Belediye Başkanı Erhan Kılıç'ın geçirdiği kaza neticesinde hastanede olduğu haberini yapmıştık. Ne zaman? Pazartesi akşam saat yirmi iki sularında gerçekleşiyor olay. Peki dikkatimi çeken bir konu daha var. Burada hiç kimse de sağa sola çekmesin. Onu da söyleyeyim başta. Ev sahibi kimdir o hastanede? Ev sahibi olması gereken kimdir? Misafirleri, gelenleri karşılaması gereken kimdir? Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe başkanıdır efendim. Çağdaş Kaya. Benim de kendisini tanımışlığım vardır, muhabbetim de vardır. Ben çarşamba günü, pazartesi günü akşam gerçekleşiyor olay. Çarşamba günü geçmiş olsun ziyaretine gittim. Sordum, gözlerim de aradı. Buca ilçe başkanınız nerede dedim. Ankara'da dediler. Şaşırdım. Ciddi misiniz dedim. Evet, Ankara'da dediler. Grup toplantısı varmış Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Oraya katılmış. Gerçi Buca Belediye Başkanı'nın programı da öyleydi. Salı günü Ankara'ya gidiyordu. Pazartesi akşam bu talihsiz kazayı geçirdi. Sayın Başkan, sizin belediye başkanınız bir sağlık problemi yaşıyor ve hastaneye kaldırılıyor. Siz neredesiniz? Ankara'dasınız. Niye gittiniz Ankara'ya? Hadi olaydan önce gittiğinizi düşünüyorum. Bilmiyorum ne zaman gittiniz. Dönemediniz mi Ankara'dan? Programınızı iptal edemediniz mi? Neydi programınız? Ne programınız vardı ki bu kadar önemli? Sizin o hastanede olmanız gerekiyordu. Orada kapıda ev sahibi olarak, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe başkanı olarak belediye başkanınız odada yatarken, ameliyattayken siz gelen misafirleri karşılamak zorundaydınız. Ama yoktunuz. Dün çarşamba günü ben hastaneye gittiğimde pazartesi günü akşam gerçekleşiyor olay. Başkan nerede? Başkan hala yok. Daha sonra benimle bir telefon görüşmesi yaptı, onu söyleyeyim. Yoldayım, Ankara'dan dönüyorum dedi. Ben de hayırlı yolculuklar dedim Sayın Buca İlçe Başkanı'na. Ama bu gibi zamanlarda işte çok belli oluyor bazı şeyler. Sizin orada olmanız gerekiyordu ev sahibi olarak Sayın Başkan. Hani birlik, beraberlik, hani iyi günde kötü günde, ki zaten başkan taburcu oluyor, görevinin başına dönecek. Ama siz neredesiniz? Grup toplantısındasınız. Sağlık problemi yaşıyor belediye başkanınız. Neredesiniz siz? Şimdi tabii bu çok su kaldıran bir mesele. Benim de çok garibime gitti. Sizce de bu işte bir gariplik yok mu? İzmir'in Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanı. Merkez ilçelerinden biri, en büyük ilçelerinden biri. Gerçi küçük de olsa fark etmez ama bir sağlık problemi yaşıyor. Hastaneye kaldırıyor. Ciddi bir durum söz konusu.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanı ortada yok, biliyor musunuz siz? Çiçek göndermiş. Ben çarşamba günü hastaneye gittim geçmiş olsuna. Sordum tabii ki. Hani ilçe başkanı yok. Ankara'da. İl, Büyükşehir Belediye Başkanı yok. Nerede bilmiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nde Cumhuriyet Halk Partisi kurumsal kimliğini temsil eden, genel başkanı temsil eden, birlik ve beraberliği temsil eden, ağabeylik rolünü temsil eden il başkanı nerede, geldi mi dedim, gelmedi dediler. Ne yapmış biliyor musunuz il başkanı? Çiçek göndermiş. İşte siz bu yüzden dolayı bu başlığı attık biz. İzmir'de siz birlik ve beraberliği beceremezsiniz. Siz il başkanı olarak ağabeylik rolünü üstlenemezsiniz. Siz sadece bir kesimin il başkanı olursunuz. beş milyon kişiye sahip çıkamazsınız. Belediye başkanınızın yanında olamıyorsunuz. İzmir'in nasıl yanında olacaksınız siz? Şimdi İzmir'in seçilmiş belediye başkanı Erhan Kılıç, Buca'nın belediye başkanı Erhan Kılıç pazartesi akşam talihsiz bir kaza geçiriyor. Sayın Genel Başkan'a aktarmak istiyorum efendim. Evinde müştemilatı incelerken talihsiz bir kaza geçiriyor. Merdiven boşluğuna düşüyor ve iki bacağı kırılıyor. Bugün de yarın da muhtemelen ta taburcu olacak. Sağlık durumu da iyi, görevinin başına dönecek. Fakat Sayın Genel Başkan, bugün Perşembe efendim. Olayın üzerinden Salı, Çarşamba, Perşembe üç gün geçmiş efendim. Yaklaşık altmış saate yakın bir süre geçmiş. Şu an itibariyle, yayında olduğumuz an itibariyle. Sayın Genel Başkanım, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı hastaneye gitmemiş. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı hastaneye gitmemiş. Buca İlçe Başkanı hastaneye bugün gidebilmiş. Sizin grup toplantınıza katılmış. Mazereti bu. İl başkanının mazeretini bilmiyoruz. Çiçek göndermiş. Büyükşehir Belediye Başkanı ortalıkta yok. Hastanede yok bunlar Sayın Genel Başkan. Belediye başkanı hastanede bir sağlık problemi yaşıyor. Bu mesele neyi gösteriyor? Neden mevzu yapıyoruz biliyor musunuz? İnsani bir durumdur bu. Bu mesele şunu gösteriyor. Bir birlik, beraberlik yok Sayın Genel Başkanım İzmir'de. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir ağabey rolü üstlenen kişi yok. Belediye başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı kendi derdinde, il başkanı başka bir dertte.
Halini görebiliyor musunuz İzmir'in? Cumhuriyet Halk Partisi'nin halini görebiliyor musunuz? Bir birlik beraberlik tablosu oluşturamıyor sizin buradaki temsilciniz, il başkanı. Sizin buradaki ağabey rolünü verdiğiniz kişi Büyükşehir Belediye Başkanı. Ortalıkta yok. Belediye başkanı hastanede. İşte bu yüzden dolayı Urla böyle Sayın Genel Başkanım. Bu yüzden dolayı Menderes'te belediye başkanına sahip çıkamadılar. Bu yüzden dolayı. Yani muhtemelen bunu takip ediyorsunuz. Çok can acıtıcı ve İzmirlilerin de çok da garipsediği bir durumdan bahsediyorum. Muhtemelen siz de bu durumu görmüşsünüzdür. Size iletmişlerdir.